Berfu Hanım, aktörlerin tercihlerini ifade ederken genel resmi de görmek lazım benim değerlendirmem. Şimdi üç tane alan var. Bunlar birbiriyle bağlantılı. Bir tanesi ki büyük resmin asli unsurudur, Doğu Akdeniz. Doğu Akdeniz'deki enerji politik rekabeti. İkincisi bu rekabete bağlı olarak önce Suriye, daha sonra Libya sahaları. Ve bu nedenle de Libya ile Suriye'yi çok fazla ayrı düşünmemek gerekiyor. Şimdi bu büyük resim içerisinde aktörlerin çıkarlarını tek tek ele aldığınızda bu sahalarda, yani Suriye'de ve Libya'da kimin hangi niyeti, tavrı ortaya koyduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi Rusya'nın tarihi bir emeli var. Sıcak denizlere inmek. Suriye'de bu emeli gerçekleştirdi. Hali hazırda üstlerinde 49 yıllığına konuşlanma hakkı elde etti. Kiraladı orayı. Yani şu an orası fiiliyatta de facto olarak Rusya toprağı. Suriye'deki limanlar, üs. Aynı şeyi Libya'da da gerçekleştirmeye yönelik gayretlerini geçen hafta artırdı. 8 tane uçak gönderdi ve o bölgede kalıcı olacağına dair bazı emareler verdi. Bir taraftan da Wagner askeri şirketine bağlı olan Rusların Libya'dan çekilmesi söz konusuydu. Ancak bence bu bir yanılsama. Çünkü zaten o unsurların yerine Suriye'den Esad taraftarı milisleri getirmişti ve şu an onları da piyasaya sürdü. Yani Wagner unsuru aslında bir şirket olarak, özel şirket olarak maliyet düşürdü. Fransa'nın çok farklı bir kaygısı var. Fransa için Libya Afrika kapısıdır. Fransa aynı zamanda Afrika ülkelerinden yıllık olarak elde etmiş olduğu ve standarda bağlamış olduğu gelirleri alırken kontrolünü sürekli Afrika ülkeleri üzerinde tutmak ister. Örneğin Afrika ülkelerinden eski Fransız kolonileri kendi merkez bankalarında para tutamaz. Fransız Merkez Bankası'na göndermek zorundadır. Askeri anlaşma yapamaz. Eğer bu uygulamaya karşı herhangi bir girişim olursa o Afrika ülkesinde ya darbe olur veya bir sosyal kargaşa olur veya farklı kabileler birbirine girer. İşte Fransa için Libya'nın önemi bu. Mısır zaten bir Akdeniz projesi olan rejime sahip şu an. Libya'daki Türkiye yanlısı bir hükümet Mısır'daki rejimi de etkileyecektir. Rejim güvenliğini etkileyecektir. Ve ben müsaade ederseniz son olarak bu Birleşik Arap Emirlikleri meselesine girmek istiyorum.
Buyurun.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu an yayılmacı bir politikası var. Yani bir tek Libya'da değil, Suriye'de aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu an için parası kullanılıyor. Afrika boynuzunda kullanılıyor. Arap Yarımadası'nın güneyinde kullanılıyor, Yemen'de kullanılıyor. Peki neden? En büyük nedenlerden bir tanesi Arap Emirlikleri'ndeki rejim güvenliği.
İkincisi, bölgede söz sahibi olmak istiyor, rejim güvenliğini konsolide etmek için. Ve bu nedenle de Libya'da bir finansör devlet olarak karşımıza çıktı. Mısır, Ürdün gibi ülkelere de maddi destek sağlamak suretiyle Hafter'i desteklemeye başladı. Ve tehdit algılarına baktığınızda Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki tane ana tehdit algısının olduğunu görüyorsunuz. Bir tanesi Katar'dır. Katar'daki yönetimdir. İkincisi de Türkiye'deki demokratik rejimdir. Çünkü Müslüman bir ülkede demokratik normların uygulanması Arap Emirlikleri gibi otoriter rejimlerde bir emsal teşkil ediyor ve bu konuyu pek istemiyorlar.